Herkese merhabalar. Ben Ayberk Özsaray. Bu videomuzda Metropolepps'in özellik yöneticisi veya unsur yönetimi özelliğini inceleyeceğiz. Öncelikle montajımızın dosya özellikleri kısmından mevcuttaki özelliklerini inceleyelim. Şu an için herhangi bir özel özelliği veya konfigürasyon özelliği tanımlı değil. Dilerseniz bir de parça bazlı özelliklerimizi inceleyelim. Bir tane parçayı açıyorum. Yine dosya özellikleri kısmına tıklıyorum. Konfigürasyon özelinde bir özelliğimiz mevcut değil ama özel özellik kısmında stok kodu gibi, çizen gibi, malzeme gibi daha önceden atanmış özelliklerimiz mevcut. Dilersek buradan bildiğiniz gibi bir parçaya özellik adını, tipini ve bunlara bağlı değer metin ifadelerini girerek manuel tek bir parça üzerinde özel özellik veya konfigürasyon özelliği tanımlayabiliyoruz. Metropolepps'in özellik yöneticisi komutuyla birlikte artık amacımız montaj içerisinde olan bütün parçaların, alt montajların özel özelliklerini tek bir ekranda tanımlamak, değiştirmek, gerekli değişiklikleri yapmak. Komuta tıkladığımız zaman özel özellikler mi yoksa konfigürasyon özelinde mi değişiklikler yapmak istediğimizi belirtiyoruz. Daha sonrasında da aktif konfigürasyonlar veya montaj içerisinde olan bütün konfigürasyonların özelliklerini değiştirmek istediğimizi belirtiyoruz. Onayladığımızda açılan sekmede METROPOLAPPS bize şu anki montajımızda bulunan bütün parçaların, alt montajların mevcutta olan özel özelliklerini listeliyor. Buradan yine sütunlar kısmında stok kodu, çizen, malzeme gibi bizim oluşturduğumuz yine satır satırda hangi parça adının bu özelliklere sahip olduğunu görüyoruz. Açılan ekranımızda dilersek manuel olarak her birinin özelliğini değiştirebiliriz. Kolonları değiştir kısmıyla birlikte her birine işleyecek, her bir parçanın alt montajın özel özelliğine eklenecek bir kolon ataması, yani yeni bir özellik ataması yapabiliriz. Burada test adıyla yeni bir özellik adı atadım. Ve app'imde, arayüzümde artık test adlı yeni bir kolonum var. İstersek buradan dediğim gibi değerleri girerek parçaların özel özelliklerine işlenmesini sağlayabiliriz. Bir diğer güçlü kısmı ise bu tabloyu Excel formatında export edebiliyor oluşumuz. Export seçeneğini tıkladım ve bana bir konum sordu. Bir Excel ismi verdim ve export işlemini gerçekleştirdim. Excel formatına baktığımızda aynı şekilde aynı Metropolepps'in arayüzünde gördüğümüz gibi özelliklerimiz, parça isimlerimiz mevcut.
Test kısmını bir parça sıra numarası atamak adına birden kaç adetse, burada elli beş adet parçamız, alt montajımız var, onu sıraladım. Daha sonrasında kaydediyorum. Kaydetmeden önce kolon adımı da değiştirerek yeni parça numarası ismini veriyorum. Excel düzenlemelerimi yaptıktan sonra kaydedip Metropolapps'in arayüzünde artık import seçeneğini kullanacağım. Import'la birlikte import etmek istediğimiz Excel dosyasını seçtik. Aç dedim. Ve artık yeni parça numarası ve birden elli beşe kadar sıralı özel özelliklerimin parçalarıma işlenebilir hale geldiğini görüyorum. Select All dedim ve Next seçeneğiyle bu işlemin, bu değişiklik, değişikliklerin SolidWorks parçalarına işlemesini sağlıyorum. İşlemim bitti. Bir bilgilendirme kutucuğuyla bunu öğrendim. Daha sonrasında kontrol etmek için bir tane parçamı açıyorum. Parçamı açtıktan sonra yine dosya özellikleri kısmından özel özellik kısmına artık dokuz numara olarak yeni parça numarası ve bu parça numarasının değerini görüyorum. Şimdiki amacım toplu olarak bütün parçalarda eski parça numarasını silmek. Bunun için tekrardan app'ime girdim ve burada parça numarası adlı olan sütunumu silmek için kolonları değiştir kısmından parça numarasına tıkladım ve delete seçeneğiyle silme işlemini gerçekleştirdim. Yine hepsini seçip Next dediğim zaman artık bu sütunumuz SolidWorks içerisindeki dosya özelliklerinden silinmiş bir halde olacak. Dediğim gibi değişikliklerimizi sadece Excel üzerinden değil, açılan bu Metropolapps'in penceresinden de yapabiliyoruz. İstersek işte bir çizen kişi ismini veya işte stok kodunu parçamızın stokta olup olmama durumunda manuel değiştirebiliriz. Yine seçimlerimi tamamladıktan sonra Next seçeneğiyle bunların SolidWorks'e işlenmesini sağlıyorum. Yine operasyonum bitti. Yine operasyonun bitmesiyle bütün parçalarımdaki değişimin de başarılı bir şekilde sonlandığını görüyorum. Metropolapps'in özellik yöneticisi komutuyla birlikte montajlarınız içerisinde olan partların, alt montajların konfigürasyon özelliklerini veya özel özelliklerini tek bir arayüzde toplu olarak değiştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.